Şimdi sosyal sosyal fayda ve liderlik başlıklı bu panelde toplumsal etki yaratmanın liderlik üzerindeki ilham verici ve yönlendirici etkisinden bahsedeceğiz. Paneli yönetmek üzere Lead yirmi bir dördüncü dönem fellow'umuz Elif Metin'i, ardından değerli görüşleriyle ilham verecek olan yönetim kurulu üyelerimiz Jülide Erdoğan, Tal Garih ve Yahya Ülker'i sahneye davet ediyorum.
Merhabalar. Selamlar herkese. Ee, bugün hep birlikte aslında sosyal fayda odaklı liderlik oturumu için toplandık. Başlamadan önce ben çok kısa kendi yeni bir liderle olan ilişkimi ve bu panelin benim için neden çok değerli olduğundan bahsetmek istiyorum size. Aslında ben Lead yirmi bir programı dördüncü dönem mezunlarından biriyim. Ee, ve kariyerim aslında bir dernekte başladı. Sosyal faydaya gerçekten çok inanan, onu hayatında, kariyerinde gerçek kılmaya çalışan biriydim. Ee, ve her zaman öyle olmaya da özen gösterdim. Buradaki süreçlerimi evrilirken her zaman programdaki mentörlerimizden, program yöneticimiz Erşen'den e, çok büyük destekler aldım. Ve aslında sosyal fayda odaklı liderliği gerçekten hayatımda hissettirecek şekilde ilerlemeye devam ettim. Ama bir dernekte hayatınıza başladığınızda kurumsala geçmek sizin için gerçekten öyle bir sosyal fayda yaratıyor muyum noktasını düşünmenize yol açabiliyor. İlk oryantasyon etkinliğimizde Jülide Hanım'la çok ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk buradaki süreçleri. Kariyerimize daha kurumsalda devam ederken bunu nasıl diri tutabiliriz, nasıl ilerletebiliriz kısımlarına çok değinmiştik. Ve ben aslında e, kariyerime şu anda S A P'de devam ediyorum. Satış ekibinde yer alıyorum. Çok yeni başladım. Dün e, Prag'daki oryantasyonumuzdan döndüm. E, ve kurumsalda bunun nasıl ayakta tutulabildiğine bir kere daha şahit oldum. Çünkü yeni bir lider çatısı altında bizim e, ekibimizden, S A P'den yöneticilerimizin mentörlük yaptığını görüyorum. Bu da bana ayrı bir keyif veriyor açıkçası. E, bu nedenle gerçekten çok inandığım bir konu. Umuyorum ki hepimiz kurumsal hayatlarımızda, girişimcilik hayatlarımızda, kariyerimizin her bir noktasında gerçekten sosyal faydayı ön plana alan bir noktada ilerleyebiliriz. Benim için yeni bir lider e, bu kariyer yolculuğumdaki değişimde uçtan uca bana arkadaş oldu. O yüzden gerçekten e, çok kalpten bir şekilde moderatörlüğünü yaptığım bir e, oturum olacak benim için. Ben aslında ilk sorumu e, Tal Bey'le başlıyor olmak istiyorum.
Tal Bey, siz her zaman We comes before me yaklaşımıyla ilerliyorsunuz.
Ben yok, biz varız demek.
<laughs> Evet, her zaman ekip ruhundan, ortak değerlerin iş hayatını nasıl değiştirdiğinden bahsedip buna vurgu yapıyorsunuz. Yine bizim oryantasyonumuzda da bunun konuşmasını ne kadar yaptığınızı hatırlıyorum ben, hala aklımda. Sizce geleceğe hazır olmak için bu konuda neler yapılması gerekiyor? Yani kurum kültürü ve toplum bu anlamda nasıl dönüşüyor? En önemlisi de bugün burada birçok arkadaşım var. Ee, ilerleyecek, adımlarını belirleyecek. Onlar neler yapmalı, nelere dikkat etmeli bu konuda?
Ya öncelikle çok duygulandım. Ne güzel ifade ettin gerçekten. Ee, öncelikle herkes iyi ki varsınız. Burası çok ciddi bir ekosistem artık ve duygulanıyorum. İlk çıktığımızda, daha doğrusu kurucularımızın ilk çıktığı günden bu yana koçlarımız, mentorlarımız, fellowlarımız, yönetim kurulumuz, e, icra kurulumuz, bütün ekip. Ne mutlu ki bugüne geldik. Çünkü bence çok güzel bir şekilde birbirimize destek olup gerçek liderlik sergiliyoruz. Bir lider varken liderlik yoktur. Liderlik olması için farklı liderlerin bir arada koşması gerekiyor. Bizler çok insana dokunmak yerine az insanını şekillendirme peşindeyiz. En önemli öğe insan derler. Ben hiç katılmıyorum çünkü insan çok, yetenek az. En önemli öğe sizsiniz. En önemli öğe yetenek. Ee, güzel bir soru, önemli bir soru. Şimdi e, eş kurucumuz Cem'le beraberdik geçen gün. Terminator filminden bahsediyorduk. Terminator filmini kim izledi? Acaba biraz eski bir film. Evet, yani salonun yarısı izledi. Ee, diğer, peki Matrix filmini kim izledi? Eski olsa da ha, daha çok kişi izledi. Şimdi bu filmler ilk çıktığında, ilk izlediğimizde işte doksanlarda veya iki binlerin, iki bin birde çıktı Matrix bir galiba. Hayal geliyordu değil mi? Bilim kurgu. Ama artık bilim kurgu bilime dönüşüyor. Kara delikler dahil her şey bir anda gerçekleşiyor ve ah bu varmış diyoruz veya olabilirmiş diyoruz veya böyle bir senaryo oluşabilirmiş diyoruz. Kim Matrix veya Terminator e, e, senaryolarını mümkün olacağını zannediyor gelecek beş, on, on beş yıl içerisinde el kaldırabilir mi? İşte yine insan, işte insan farklı düşünüyor. Peki kim iyi bir şey olacağını düşünüyor? Kim daha ütopik yaklaşıyor? Verimliliği arttıracak, bizi daha güzel bir noktaya getir. Peki kim e, burada bir existential threat, yani burada bir yok olma e, imkanı görüyor? Kim bunları düşünmek bile istemiyor?
Şimdi bugün bin dokuz yüz ellilerden beri tek yönlü yapay zeka söz konusu. Narrow A I veya weak A I veya zayıf yapay zeka. Ve e, ChatGPT beş sene önce kim hayal edebilirdi? beş sene önce ChatGPT, ChatGPT gibi teknolojiyi bir kişi hayal ederdi. Vizyoner bir beyefendi. Çok hızlı geldi değil mi? Bir de ilk ChatGPT çıktığından beri bu yana beş sıfırı kim kullanıyor bilmiyorum ama kullanmıyorsanız muhakkak o parayı verin. E, para ödemiyorsanız ürün sizsiniz. Her halükarda ürün sizsiniz. En, en azından siz de istifade edin. Şimdi artık e, nasıl ifade edeyim? İlk defa e, bu ChatGPT ile beraber, üretken yapay zeka ile beraber non-organik bizden daha zeki bir yapı karşımıza çıkıyor. Fakat hala dikey, hani bir, iki görev verebilir ve bilinç yok. Fakat diyorlar ki iki bin otuzlardan itibaren beş yılcık su gibi akar, artık A G I geliyor. Genel yapay zeka. General Artificial Intelligence. Ve bu kavramın anlamı şu: İnsan benzeri etkileşim, insanı e, taklit etmesi değil, duygu, bilinç, farkındalık, otonom karar verme, hesap vermeme. Yani insan gibi veya insandan daha güçlü bir yapıdan bahsediyoruz. İnsana benzeyen bir androidden bahsediyoruz. Ee, biliyor musunuz bilmiyorum. Sam Altman, OpenAI'nin C E O'su e, yeni anons etti. E, iPhone'un e, tasarımcısıyla beraber ChatGPT'ye yönelik yeni bir ürün, hardware çıkarıyorlar. Artık hep bizimle olacak, bizi tak... Gelmiyor mu ses? Öyle mi? Okey. Daha gür konuşabilirim ama şöyle konuşayım. <laughs> Ee, şöyle, şöyle. Şu an hiç gelmiyor. Tamam. Şimdi geliyor. Tamam. Ne diyordum? A G I. Şimdi bununla beraber çok ciddi, çok ciddi bir dönüşüm söz konusu olacak. Artık her yıl ekonomi yüzde otuz büyüyecek. Çoğu işleri bizden daha iyi yapabilecek. Evrensel gelir, evrensel maaş mı olacak? Nasıl bir sistem olacak? Neokapitalist bir sistem mi olacak? Bugün bu teknolojileri üretiyorken veya yaratıyorken veya icat ediyorken toplumu mu düşünüyoruz, kar mı düşünüyoruz veya bu şirketler ne düşünüyor? <clears throat> Ama şu bir kesin. Ama şu kesin. İlk defa gelecek on yılı öngöremiyoruz. İlk defa bir ebeveyn çocuğunu nasıl yetiştirmesi gerektiğini bilemiyor. Eskiden ata binmesi gerekiyordu, okula gitmesi gerekiyordu, matematiği bu şekilde öğrenmesi gerekiyordu. Benim kızım iki yaşında, üniversite ol-, olur mu o günlerde? Yoksa yeni bir lider, yeni bir lider sertifikasyonları gibi, e, daha badge şeklinde, daha kısa, daha u-, çünkü o üniversite çok uzun, çok pahalı ve yani güncel kalmıyor bir iki sene içerisinde. Dolayısıyla eğitim de değişecek. yüzde otuz otomasyon öngörülüyor iki bin otuzda. Yani beş yılda iş gücünün üçte biri yok olacak diyorlar ki bence bu konservatif. on üç trilyon dolarlık bir pazar projeksiyonu.
E, bu artık otonom iş ortaklığı, iş ortaklığına dönüşüyor. Çok adımlı görev yapabilmenin ötesinde, uzmanlık geliştirme ötesinde görüntü ve aksiyon geliyor. Yani şu an ChatGPT eski bir DOS ekranı gibi. E, Microsoft Office'ten önce bazılarınız hatırlar, siyah bir ekran çıkıyordu, C Command, oradan ilerliyorduk disketlerle, misketlerle. Şimdi ChatGPT de öyle bir hoca gibi. Ama bir kain gibi, çünkü her dediğine inanıyoruz ve bir tane çözüm veya bir tane cevap veriyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Ee, ama bununla beraber görüntü, bununla beraber robotlar, Tesla'nın robotları vesaire, bununla beraber hibritleşme, non-organik ve organik yapıların bir arada olması, artık robotik otomasyon konuşuyor bütün şirketler, halbuki artık tanımlı kurallar değil, e, kendi öngörecek artık yapay zeka, durumsal kararlar verecek, karmaşık veriyi anlamlandıracak, karar süreçleri yeniden şekil alıyor ve yapay zeka bir araç değil, insanlar buna araç gibi bak, bu, bu bir agent, artık agent kavramı çıkmaya başladı. Yani aslında bir, bir bıçak mesela icat edilince insan elinde birini öldürmek mi, birini iyileştirmek mi, değil mi? Atom bombası bile bizim elimizde olan bir şey ama yapay zeka öyle bir icat ki bizde daha zeki bir şey biz nasıl kontrol edeceğiz gibi bir soru geliyor değil mi insana? Şimdi bazı tehlikelerden bahsetmek istiyorum. Hani yarına hazırlanmak için önce bir farkındalık gerekiyor. Sizde hepinizde var ama ben bazı tetkiklerde bulundum, onları paylaşıyorum. Gizli lisanlar, artık agentlar birbiriyle konuşunca ve agent olduğunu anlayınca bir anda böyle bir robotik lisan çıkıyor bizim anlamadığımız. Artık bizim anlamayacağımız şekilde iletişim kurabiliyorlar. Artık bizi aldatabiliyorlar. Var olmak için yalan söyleyebiliyorlar. Kendini korumak istiyorlar. Bir deneyde artık bir kapalı çemberde diyorlar ki ben seni kapatacağım. Kapanmamak için e, kapa- kapanmamak için e, gidiyor open source'lara, orada kendine mektuplar bırakıyor, e-mailleri tarıyor, bakıyor onu kapatacak deneyci. E, orada e, e, şey bir gizli ilişki yaşıyor, onu deşifre edeceğini, ya tehditlerde, şantajlarda bulunuyor ve bu zamanın yüzde sekseni dokuzu, e, sekseni yüzde zaman yüzde sekseni yüzde doksanı e, görülüyor ve bu daha çok erken aşamada. Irkçılık söz konusu. E, neydi Elon Musk'ın Grok? E, Grok artık ırkçılık e, sergilemeye başladı. Hitler, işte white supremacy veya neyse, hatta Türkiye Grok'u kapatmıştı. İlk e, yapay zeka platformunu kapatan ülke Türkiye. Yine birinciyiz. Ee, işte deepfake'ler olsun, kötü oyuncular olsun, işte bu oyuncular veya hani herkesin yapay zekası olacak. Ülkelerin, şahısların, e, e, şirketlerin vesaire. Dolayısıyla bu kötü oyuncular, kar peşinde olan oyuncular tehlikeli. E, ama tabii iyi oyuncular da var sizler gibi. Dolayısıyla hepiniz birer Jedi olduğunuz için e, yolumuza devam. Bu topluluk androidleşiyorken artık yapay zeka yetenekleri de farklılaşıyor. Hibritleşme artık günümüzde Elon Musk'ın Neuralink şirketi var. Bir tane sakat bir kişiye çip takıyorlar ve bu kişi bir anda mouse'u, cursor'ı kontrol etmeye başlıyor. Yani hayata geri geliyor. Yok ben çip taktırmam. Gördük Covid'de herkes neticede istemese de aşısını oldu ve bu çok normal gelecek. Kalp ameliyatı gibi. Yani şu an standart bir durum, Allah göstermesin tabii.
Bazı patentlerden bahsetmek istiyorum. Apple, Amazon, e, Google, Alphabet vesaire bu patentleri çıkarmaya başladılar. Teleport, akıllı deri sensörleri, rüya monitörlüğü, e, uzay veri merkezleri, robot duygu sistemi, hafıza playback'i, hafızamızı, e, bu, e, Tom Cruise'un bir filmi vardı, Minority Report. O da eski bir film ama izlemenizi tavsiye ederim. İşte bu da bilim kurgudan bilime dönüşüyor. Artık beyin okuma ve beyin şekillendirme söz konusu. E, dolayısıyla bu doğrultuda sürdürülebilir dijital dönüşüm çok önemli. Aslında bütünsel dönüşüm çok önemli. Dijital stratejinin tümüyle kuruma entegre edilmesi, kurum kültüründen bahsettik ya, e, burada aslında bu işin ustadı var, Özgür Burak Akkol Beyefendisi, zaman da ayırdı, çok teşekkürler. E, kendisi bu ekosisteme de faydası sonsuz. Şimdi dijital stratejiyi tümüyle benimseyerek uyarlayamıyorsan şirkete, bir şirket kültüründe eksiklik oluyor ve biyonik olamıyorsun. Biyonik şirketler daha itibarlı şirketler ve çok ciddi bir kıtlık söz konusu. Zaman kıt, akıl kıt, kaynak kıt. Bu kıtlığın içerisinde ilerlemek gerekiyor. Yetenek daha da kıt. Ve, yetene ve, ve bu biyonik şirketler yeteneği çekmekte iki kat daha başarılı. İşte N A V, işte şirket değeri, gelir iki üç çarpanlarla daha yüksek olabiliyor. Dolayısıyla artık her şey değişti arkadaşlar. Toplantı yapısı ve uyumu, günlük yönetim, teknolojik kullanım, süreçler, yetkinlikler, karar verme. Hemen toparlıyorum. E, artık daha yalın, daha esnek, daha düz yapılar gerekiyor. Daha az orta düzey gerekiyor. E, cross, cross-functional teams gerekiyor. Açık yetenek ekonomisine odaklanmak gerekiyor. Büyüme için, inovasyon için, mutluluk için. Çalışanlar mutlu değil ve mutlu barındıran şirket, mutlu çalışan barındıran şirketler çok daha e, başarılı. yüzde ellilik verimlilik e, artışı, turnover yüzde elli azalıyor vesaire. Esnek olmak gerekiyor, iyi yöneticiler gerekiyor. Motivasyon yüzde sekseni direkt bağlı olduğun yönetici, yöneticiye bağlı. Eğer sevmiyorsan bir üstünü bitti. Bitti. Dolayısıyla daha iyi bir şekilde yönetici, e, yönetici seçmek gerekiyor. Gençler, çünkü son gençleri sordunuz. Hepimiz genciz tabii, her şey kafada ve yani içimizde hep bir çocuk yaşıyor ve, ve e, yaş almamış moruklar da var. Dolayısıyla genç dinamik arkadaşlar da var. Bizim artık teknik olmayan yetkinliklere de odaklanmamız gerekiyor. Herkes bütün gün işte blockchain, nesneleri, internet tabii ki de. Ama bir çocuk mesela bütün gün iPad'de mi oynasın, iPad'de çok mu iyi olsun, parka mı gitsin, kitap mı okusun, sosyalleşsin mi? Hepsi bizim için de e, e, önemli. Empati gerekiyor. Çünkü bizden daha zeki olacaklar ve biz ve onlar ayrımı yok aslında. Biz onlarla tam birleşeceğiz diye düşünüyorum. Ama e, biz nasıl çocuğumuza iyi bakarak asla ona bir şey olmasını istemiyoruz ya, onların da bize öyle yaklaşması gerekiyor. Ama biz şu an iyi örnek teşkil etmiyoruz. Daha iyi iş yapmamız gerekiyor. E S G'ye gelince, gençlere gelince, de, dönüşünce, sabit zihniyeti kırınca artık bu e, yapay zeka okuryazarlığı da tabii ki de artmalı. Arkadaşlar hepiniz bir, hepiniz birer lidersiniz ve birlikte liderlik oluşturuyorsunuz bu ekosistem içerisinde. Lao Tzu'nun bir sözüyle bitirmek istiyorum, bir liderlik yaklaşımıyla. Derdi ki, kötü bir lider, sevilmeyen bir lider. Averaj bir lider, sevilen bir lider. E, e, iyi bir lider, geri planda kalmayı bilen, ekibine biz bunu kendimiz başarabildik dedirten bir lider.
Hepimiz bunu kendimiz başarıyoruz ve başarmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
E, bir önceki sorumda birazcık kurum kültürü ve toplumun dönüşümünden bahsettiniz bu noktada. E, bu dönüşüm içinde aslında dünyamızı ve geleceğimizi bizler nasıl koruyabiliriz? Sürdürülebilirlik ve sosyal fayda kısımları için bu alanlarda gerçekten bu bahsettiğim değerleri korumak adına nasıl ilerlemeler kaydetmemiz gerekir?
Öncelikle e, kurumsal sosyal sorumluluk olarak algılamamak gerekiyor bu süreçleri. O en büyük hata ve ölüme yol açıyor. Siz bu iki, siz e, iki kavram örtüşüyor mu diye Yahya sorduğunuzda da e, birbirinden besleniyor dedi. Ben de onlar iki el ve birbirini yıkayan iki el aslında. Ama ben bu konulara değinmeden birkaç not aldım. Çünkü gerçekten hani herkesin ağzına gönlüne sağlık. E, e, bu arada hani ya, ya, Yahya Bey'le e, biraz espri yaptık aramızda. Hani kendince benden birkaç yaş genç. E, bana dedin ki sen çok dijital bir kişiydin. Hani niye bunlarla geliyorsun? E, ve gerçekten ben hala yani physical kitap okumayı tercih ediyorum. Kim e-reader'lar okuyor, e-book'lar daha kolay erişiliyor, daha ucuz. Kim gerçek kitap okuyor? Değil mi? O alışkanlık hala var. O, o highlight etme arzusu. Ama bu gitgide az. Benim kız kardeşim benden on bir yaş ufak. Ben onu arıyorum, cevap vermiyor, mesaj atıyor. Mesajlaşmayı tercih ediyor. O şekilde iletişim kurmayı tercih ediyor. Çünkü iletişimden çünkü iletişimden bahsettiniz. Şimdi Yahya Bey'in iletişimi birazcık farklılaşıyor benden ister istemez. Reddit'ten bahsettiniz. Reddit aslında bir iletişim platformu değil mi? Birinde yapay zeka, ona bahsediyordum ya, yalan söylüyor. Yapay zeka bir görev verdiler ama o görevi tamamlayamadı. Çünkü bir puzzle'lar oluyor ya, hani ışıkları işaretle, evleri işaretle neyse. Hala çoğu yapay zeka veya e, I T programları bunu yapamıyor. Gidiyor Reddit'e, bunu benim için yapar mısın diyor bir kişiye. O kişi de zaten tabii e, kapalı deney. O kişi de, niye bunu benden istiyorsun, robot musun? Hayır, görme engellisiyim diyor. Artık bu iletişimde, Instagram, Reel'lerde vesaire karşımıza kim çıkıyor, nasıl iletişim kuruluyor, artık bu bile blurred e, olmuş oldu. Ve insan odaklı yaklaşımdan bahsettiniz. Herkes, çoğu genç hayal kırıklığı. Benim öğrencilerim neredeyse tümü şikayet ediyor ve üç yıldan fazla kalamıyor ve şu an Amerika'da freelance yüzde kırk. Ama kendilerine freelance demiyorlar. E, ne diyorlardı? Solo girişimci. Çünkü marka onlar. Şimdi e, tough to be us, evet. E, gençler hemen e, dağın tepesini görüyor, tırmanmayı gerektiğini unutuyor, farklı bir şekilde yetişiyor. Ama bu şirketlerin görevi, hani onları asimile ettirmek, bu doğrultuda değişmek, dönüşmek, farklılaşmak, çoklu kanal analizi olmazsa, teknolojik e, e, araçlar veya agentlar olmazsa, şeffaflık için e, gerçek zamanlı veri odaklı yaklaşım olmazsa, e, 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 cockpit, dashboardlar olmazsa, sadece Excel'le ilerlerse Duygu takibi bile artık, mutluluk takibi bile artık hani yapay zeka, E Q sistemleri var, çeviklik ve etkilendirme için de hani bu iletişimler artık platform bazlı da yapılıyor, <laughs> mesaj bazlı da yapılıyor. Ee, aynen. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum aslında, insan odaklılık her zaman daha önemli ama her zaman bunu yeniden şekillendirmek daha da önemli. Artık dönüşüm var olma meselesi. Nitelikli ekiplerle, ilham verici kurumlarla ancak bu sürdürülebilirliği yakalayabileceğiz. Ve bence sürdürülebilirlik dediğim gibi kurumsal e, bir, bir e, corporate e, C S R projesi değil, Corporate Social Responsibility. Hayatta kalma meselesi. Biliyor musunuz ki yatırımcıların yüzde yetmiş altısı sadece E S G, sürdürülebilir yatırımlarla ilgileniyor. Tabii kâr edecek. Zaten sürdürülebilir e, e, yapı devamlı kâr edebilecek yapı gibi algılanmalı. Hatta bu E S G, Ç S Y, çevre, sosyal ve yönetişime veya kurumsal yönetişime odaklanan şirketlerin e, portföyü daha da e, fazla kazanç sağlayabiliyor e, konvansiyonel, konvansiyonel yerlere göre. Burada kim iyi, aynı kâr ettiğinizi varsayın. Kim sürdürülebilir bir şirkete yatırım yapmayı tercih eder, el kaldırsın? Çok net. Kim sürdürülebilir bir şirkette çalışmayı tercih eder, el kaldırsın? Çok net. Şimdi anlamlı misyonlar yaratmamız gerekiyor. Sahiplenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla önce kültür ve insan, sonra strateji ve teknoloji derler ya. Ee, ve tabii nasıl ifade edeyim? Hani çok konu vardı toparlamayı. Bu inovasyon, bu sürdürülebilirlik yapısı kâr etmesi için inovasyon kültürü gerekiyor. Tasarım bazlı düşünce gerekiyor. Değerlere, yatı, değerlere, değerlere odaklı ve dayalı yatırımlar ve stratejileri gerekiyor. E, örnek vereyim size. Şu an benim çalıştığım, ben de şimdi E S G yatırımlarına odaklanıyorum. Benim de şu an e, odaklandığım alanlar: büyük veri ve analitik, yapay zeka ve makine öğrenimi veya marka güvenini arttırmak için yapay zeka çözümleri, akıllı şebekeler, döngüsel ekonomi, e, Yahya Bey bu konuda zaten çok çalışmalar yapıyor, e, akıllı şehir projeleri, yeni finansal robo danışmanlar, bankacıyı arayıp mevduata mı girip şuna artık robo danışmanlar devreye girdi, algoritmi tra-, trading devreye girdi. Türkiye'ye bunu getiren bir kişi var arkadaşım. Biz mesela Alarko olarak tarım alanına girdik. Akıllı tarım şeklinde tabii ki de ilerlemeye özen gösteriyoruz. Türkiye'de öncü ol-, e, olarak. E, artık işte enerji tüketimi, küresel sera gazının azaltılması ne kadar önemliyse herkes sürdürülebilirliği öyle zannediyor, çevre zannediyor. Veya çevre sadece biraz fayda sağlamak gerekiyor. E, gerekiyor. Ama su kalitesi, hava kirliliği e, ötesinde yeni işler, vasıflı meslekler, fırsat eşitliği, yapay zeka destekli öğrenme araçları, otonom, e, artık kişiselleştirilmiş öğrenim. Bir, bir, bir çocuk daha akıllı, daha ön planda, daha il, e, e, ileri ise, biri daha geri ise aynı sınıfta olmak zorunda değiller. Beraber E Q için bir araya getir-, gelirler, koçları olur vesaire ama E, artık hani bu şey, bu, bu, bu anlamda da çok ciddi farklı farklı e, fa, e, e, farklılıklar görüyoruz. Ama maalesef herkes bundan bahsediyorken neredeyse kimse hiçbir şey yapmıyor. Yeşil badana, greenwashing. Siz, siz bugün e, Exxon'a gidin web sitesine, güneş, güneş panelleri gösterir size. Araştırın, bütün portföyün yüzde biri bile değil güneş. Hele Trump'tan sonra. Ya çok ciddi bir göz boyama var, dolayısıyla raporlama gerekiyor, E S G e, puanlamaları gerekiyor. Ben bu konuları e, bizim karar vericilerle çalışıyorum ki teşvikler de olsun, e, ki şirketler, şirketlerin risk seviyesi e, artsın bu alanda. Ama bu standartlaşma eksikliği, tutarsız met- e, metrikler, farklı metodolojiler, yeşil badanalar e, ve düzenlemeler e, bu işi zorlaştırıyor. Dolayısıyla aslında bunu hakkıyla yapan, bunu hakkıyla yapan e, itibarını güçlendiriyor. İtib- e, yatırım çekiyor, maliyetleri düşürebiliyor, karbon, e, karbon e, nötr hedefini belki yak- yakalayabiliyor. Daha tutarlı oluyor, yapay zekayı entegre edip bunları daha da iyi yapacak noktaya geliyor. Yeşil mutabakata daha fazla uyum sağlayabiliyor, dünyaya açılabiliyor. Refah seviyesi için, ekonomik ve sosyal faydalar için bu konuların aslında kar odaklı ve hayatta kalma odaklı olarak algılamamız gerekiyor. Fakat Türkiye'de, Türkiye'de E S G yatırımları hala e, yolun başında, henüz erken aşamadayız. Birazcık farkındalık var ama zorunlu düzen, düzenlemeler mevcut değil. Herkes hava atıyor. Ee, yeşil finansmanı teşvik etmiyor, etmiyoruz henüz. Sürdürülebilir finansmanı hala eksik, herkes E B R D'lere vesaire gidiyor. Ee, Türkiye'deki E S G fonları neredeyse yok. Ee, ve e, tabii güzel gelişmeler de var. Sürdürülebilirlik endeksi başladı BIST'te. Gönüllü raporlamalar arttı. Çünkü e, şirketler biliyor ki paydaşlar bunu arıyor. Dolayısıyla bunu sosyal sorumluluk olarak değil, bunu hayatta kalma açısından bakmamız gerekiyor. Hem yeteneği çekmek, hem e, sağlam yatırımlar yapmak uzun vadede, hem de tabii ki de yapay zekaya, çocuklarımıza örnek teşkil edip daha güzel bir dünya çizmek. Bazı insanlara bu yaklaşımlar saf geliyor. E, ben de diyorum ki e, ezber bozan olmak gerekiyor. Geçmiş alışkanlıklarla bugünleri yönetemeyeceğiz demeye çalışıyorum. Diye bir telefon vardı. Çoğunuz hatırlamayabilir. Böyle bir telefon olan bir yerde çalışır mısınız? Sürdürülebilir değil, değil mi? Teknolojik yatırım yapmayınca ve çalışıyor. If it's not broken, don't fix it. Bozuk değilse tamir etme diye bir tabir var. Çok karşıyım.
Çok vakit aldığım için şöyle toparlayayım. Ee, Aristo'nun sözüyle toparlayayım. Çünkü hep bizden daha e, daha kuvvetli insanlar var ve onlardan onları taşımak gerekiyor. Aristo diyor ki, yönünü bilmeyen yelkene rüzgar yardımcı olamaz. Ve bu sürdürülebilirlik konusuyla da öyle. Ve aynı zamanda e, bir yelken de hep limanda da kalamaz. O, o, onun için de tasarlanmadı. Yazık günah yani. Değil mi? E, hiçbir şey dön, dönmesi gereken bir şey de çalışmayınca da o da bozuluyor, değil mi? Beyin gibi. E, kas gibi. Dolayısıyla e, yönümüzü belirlememiz gerekiyor ama çok çok risk var. Gelecek on seneyi bile öngöremiyoruz. Toparlayayım, tam böyle bir daire olsun. Dolayısıyla çok büyük riskler var. Ama en büyük risk risk almamak, direnmektense şirketlere cesaret diyorum. Ve gençler ön planda olarak hep beraber ekosistem içerisinde hem gerçek kitap hem e-reader okuyan, hem kağıttan okuyan, hem telefondan okuyan hep bir arada. Çünkü tabii farklılıklar da var. Zaten farklar olsun. E, bu World Economic Forum'un en önemli on yetkinlikleri var biliyorsunuz, takip ediyorsunuzdur. Bunlar sürekli değişiyor. Bunları takip etmeye devam edelim ama şu an birinci numarada yaratıcılık ve inovatif yaklaşım. Ona odaklanıp bunun için de ilham gerekiyor. Liderlikten ve ilhamdan bahsettiniz. Bence gerçek liderlik ilham almayı bilmek, yani dinlemeyi bilmek. Çünkü her şey her şeyi bilen, hep konuşan bir şey dinle, bir şey öğrenmez. Hem ilham almayı bilmek, hem ilham vermeyi bilmek. Ve burada dediğim gibi e, ilham verici kişiler olduğu için ve sizinle bir arada olduğum için çok memnunum, gurur verici. E, a, e, emeğinizin e, emeğinize sağlık ve başarınızın artarak devamını diliyorum arkadaşlar. E, sevgiden söylüyorum, yoksa saygı sonsuz. İyi ki varsınız. En içten sevgiler, saygılar. Gerçek başarı başkalarını başarılı kılmak, gerçek liderlik başkalarını lider kılmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani ben kendim bir şey yapsam ve çok güzel bir noktaya bile gelsem kime ne, ama ben başkalarına yol açsam o zaman çarpan etkisine yol açıyor. Ben iki kişiye, o iki, ikişer kişiye vesaire eksponansiyel bir dönüşüm söz konusu oluyor. E, dolayısıyla bu en önemlisi bence. Şimdi insan, çevre ve veri odaklı yaklaşım sergilemeli tabii ki de. Ee, insan odaklılık olmazsa olmak, veri odaklı, odaklı olmazsa olmaz. E, tabii çevre dediğim, çevre dediğim sosyal, toplum vesaire tabii aynı zamanda. E, en büyük risk risk almamaktır demiştim ya. Bir tane risk, bir tane de e, diğer en büyük riski söylemeye atlamışım. Şimdi fırsat oldu. E, iyi örnek teşkil etmemek yapay zekaya. Eğer yapay zeka iyi örnek teşkil etmezsek efendim game over. Onlar belki bizi öldürmek istemez ama karıncalar nasıl hani bizim önümüzü şey yapıyorsa, şey hani bölüyorsa bizi, o zaman onlar da bize böyle bakabilir. Ama empatiyle bize yaklaşırlarsa, bizi iyi örnek teşkil edersek o zaman iyi olur. Bunun için iyi ebeveyn olmamız gerekiyor. İyi ebeveyn olmak için mutlu olmak gerekiyor. Dolayısıyla olay mutluluk. E, mutluluk demek her an yippee olmak değil tabii ki de. Mutluluk bence enjoying the passage of time.
Zamanın geçimini bek, e, e, zamanın geçişinden keyif alabilmek. Dolayısıyla e, bu bahsettiğim ya e, en iyi yönetici şey e, bir çalışan motivasyonunun yüzde sekseni direkt bağlı olduğu yöneticiye tekabül ediyor. Bağlı. Genelde bir yönetici nasıl seçiliyor? McKinsey'e göre genelde kıdem ve teknik bilgi. Çok iyi mühendis, çok iyi mühendis, altmış beş yaşına gelmiş, süper. E, halbuki iyi mentor, iyi koç olmak gerekiyor. Ve bunu buradaki kişiler bunu çok iyi anlar. E, e, koç başkalarının yolunu bulmalarına yol açar. E, mentor da kendi tecrübelerini aktarır. E, başkalarının istifade etmesine yol açar. Ama gerçek iyi mentor, tersine mentor olarak da alır diğer kişiyi. O da ondan istifade eder. Çünkü artık her şey, hiçbir şey tek yönlü değil. Her şey çoklu kanal nezdinde ilerliyor. Bir de son olarak iyi bir lider daha zeki kişilerle koşmalı kendisinden. Ee, daha zeki dedim çünkü zekadan çok akıl gerekiyor efendim. Ee, zeki olmak, doğru şeyi söylemek, akıllı olmak, ne zaman onu söyleyeceğini bilmek. Ee, do- dolayısıyla if you're the smartest in the room, you're in the wrong room. Yani do- şey, eğer en zeki olduğunu düşünüyorsan bir odada yanlış odadasın. Ben kesinlikle doğru odada olduğumu biliyorum. Sağ olun, var.